Merhaba canım.
Aa, hoş geldin aşkım. Bu yakışıklı kim?
Tanıştırayım. Arkadaşımın oğlu Alican.
Öyle mi? Ben de İpek. Memnun oldum.
Ben de Alican memnun oldum.
Tatile gidiyorlarmış. Birkaç gün sizde kalabilir mi dediler. Problem olur mu?
Yok, aksine çok sevinirim. Ne demişler hep? Çocuk evin neşesidir.
Hem bizim için de bir prova olur.
Prova mı?
E, çocuk yapacağız ya. Bakalım çocuklarla iyi anlaşabiliyor musun?
Sen hiç merak etme aşkım. Ben çocuklarla çok iyi anlaşırım.
Ondan hiç şüphem yok. Canım ben okula geç kalacağım, çıkayım. Alican, görüşürüz.
Hadi gel seninle oynayalım.
Ben kızlarla oynamam, bana ne?
İyi o zaman. Kediyle oynayalım. Tamam. Aa, Alican kedi nerede?
Çilliyi yıkadım ben kediyi İpek abla.
Alicancığım kediler suyu sevmez ki, ne yıkaması?
Yo, gayet sevdi. Hiç sesi çıkmadı.
Nasıl yani, sen şimdi kediyi mi yıkadın?
Ha evet, hatta ıslak kalmasın diye kurutmaya bile koydum.
Ne kurutması?
Çamaşır makinesinin kurutması.
Ne ne ne? ne? Aa! İnanmıyorum ya. Gel canım sen.
Oh ne güzel kupkuru olmuş.
Ya sen nasıl bir çocuksun ya? Kedi hiç kurutma makinesine konulur mu?
Ne var yani, hayvan kirliydi, kim bilir kaç gündür yıkamamışsın. Ben yıkadım işte. İyilik de yaramıyor insanlara.
Ya sen nasıl bir insansın? Sen nasıl bir tuhaf bir çocuksun? Delirttin sen insanı.
Efendim Alican.
Alo Emre abi, Alican operasyonu başladı. Birinci harekat tamam. Düşman bozguna uğradı.
Aslansın Alican. Ne yaptın peki?
Sana ne yaptığımdan ama şu kadarını söyleyeyim. İpek abla resmen şok oldu. Sırada ikinci harekat var.
Hadi hallet şu işi, göreyim seni.
Yüzler vereceksin ama söz vermiştin, unutma.
Merak etme, halledeceğim.
Alican bak şimdi ben bir duşa giriyorum. Sen burada uslu uslu otur, tamam mı? Bak kediyi falan yıkayayım deme sakın. Bu sefer döverim.
Az önce yanlışlıkla oldu. Özür dilerim İpek abla.
Ha şöyle uslu çocuk ol. Aferin.
Bakalım sıcak suyu seviyor musun İpek Hanım? Soğuk su verelim de kendine gel.
Bu ne ya? Kombin bozuldu.
Ne eğlenceli ya. <laughs>
Demek sendin ha? Bana bak, sen fazla olmaya başladın Bücür. Ben banyomu bitirene kadar sen dışarıda bekleyeceksin, anladın mı? Yürü bakayım. Çık dışarı bakayım.
Amca, bu binanın su deposu nerededir?
Bu binanın su deposu dışarıda. Hem senin ne işin var bakayım su deposuyla?
Su bitmiş galiba içeride. Onu kontrol edecektim.
Bu binada su hiç bitmez. Depomuz her zaman doludur. Ah, hem sen kimsin bakalım?
İpek ablanın misafiriyim.
Öyle mi? Çok memnun oldum. Benim adım Mazhar. İpek ablanın kayınpederiyim.
Çok memnun oldum Mazhar amca. Benim adım da Alican.
Benim şimdi işim var, yukarı çıkmam lazım. Sonra görüşürüz Alican.
Görüşürüz Mazhar amca. Demek beni dışarı atarsın ha İpek. Şimdi gösteririm sana. Motor yağını bulan da aklın başına gelsin. Saatler olsun İpek. Şu tipe bak. <laughs>
İnanmıyorum ya. Demek suyun içine motor yağını koyan sendin. Ya sen canavar mısın nesin?
Benim adım Alican ama arkadaşlarım aralarında Ayı canavar derler. <laughs>
Ha bir de salak salak espri yapıyor ya. İn çabuk aşağı, çabuk. İn dedim sana, çabuk in aşağı.
Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Sen ancak bunu yakalarsın.
Allah'ım ya, çocuk değil sanki baş belası.
Asıl eğlence şimdi başlıyor. Şimdi şu torpilleri, çatapatları bir güzel tencereye dolduralım. Aklın şaşacak İpek abla. İpek abla ben çok acıktım. Bana yemek yapsana.
Uslu bir çocuk olana kadar sana yemek memek yok.
Ya vallahi uslu bir çocuk olacağım İpek abla ya. Söz bak sana söz. Yeter ki yemek yiyebileyim. Çok acıktım.
Kıyamam sana ya. Tamam, madem acıktın yemek ısıtayım ben sana.
Teşekkür ederim İpek abla. Bir tanesin sen. Ablaların ablası.
Bak bu sözüne güveniyorum. Ama bir yaramazlık daha yaparsan bu sefer külahları fena değişiriz ona göre, tamam mı?
Tamam İpek abla.
Efendim aşkım, nasıl Ali Can'la iyi anlaşabiliyor musunuz?
Emre yok, ben artık dayanamıyorum.
Niye, ne oldu, bir şey mi oldu?
Ya bir de soruyor musun ya? Evet bir şey oldu. Ben ölüm tehlikesi geçirdim. Ya bu çocuk tam bir baş belası. Sabahtan beri yapmadığı yaramazlık kalmadı.
Ama canım sen demiyor muydun çocuk yapalım diye? Daha bir çocuğa bakamıyorsun. Çocuk nasıl yapacağız?
Emre ben öyle demedim. Sen beni yanlış anladın.
Bırak lafı çevirmeyi. Basbayağı öyle dedin.
Ya öf ya, ne dediysem dedim. Ben ne diyorum sen ne diyorsun ya? Bir kere biz çocuk yapsaydık bu kadar yaramaz olmazdı.
Sen daha akıllanmamışsın. Benim müşterim var, kapatmam lazım.
Ya Emre kapatma, gel al şu çocuğu Emre. Ya ben ne yapacağım şimdi ya? Ay vallahi akşam akşam size de çok zahmet oldu Gülsüm anneciğim. Ama Alican'ı da başkasına bırakamazdık ki sonuçta bize emanet. Ay çok teşekkür ederiz.
Ne demek kızım? Biz de çocuk büyütüverdik gari. Siz gidin sinemanıza, eğlencenize bakıverin.
İpek yavrucuğum, gözün arkada kalmasın. Biz Ali Can'la ilgileniriz. Öyle değil mi Ali Can?
Tabii tabii. Bu akşam çok eğleneceğiz. İpek abla gitmese hep beraber eğlenirdik.
İpekçim, bak dışarı çıkıyoruz diye üzüldü Alican. Gitmesek mi acaba? Burada kalır hep beraber takılırız.
Yok yok o olmaz. Ya sonuçta dünyanın sonu falan değil ki. Alican da biraz Gülsüm annelerle takılır. Hadi biz gidelim. Gider geliriz. Hadi iyi akşamlar.
İyi eğlenceler.
Güle güle, iyi akşamlar. Ee, söyle bakalım şimdi Ali Can, ne oynuyoruz?
Kovboyculuk oynayacağız. Siz ikiniz kovboy olacaksınız. Ben Kızılderili olacağım.
Oluruz tabii kurban olduğum. Olmaz mıyız? Ne akıllı çocuk değil mi Mazhar Bey?
Gerçekten harika bir çocuk. Oğlum çözsene bizi. Aa, aç.
Ay Mazhar Bey ben bir fena oluverdim. Tansiyonum çıkıverdi galiba.
Soluk benizli, çatal dilli çok konuşuyor. Apache lideri kızgın. Tilki soluk benizlerin dillerini kesecek.
Oğlum atma be, gözümüze gelecek. Zaten şişi beş görüyorum. Aç. Ay, ay. Oğlum sen ne tür bir ucubesin. Arsız.
Oğlum çözüver bizi gari.
<laughs> Soluk benizler boşuna üzülüyor. Çünkü birazdan denizi yüzüp sizi bütün sıkıntılardan kurtaracağım.
Ah, şu iplerden bir kurtulayım. Ense köküne toka deyince göreceksin soluk benizleri, turuncu benizleri. Alçak!
Bıçaklar neredeydi? Mutfakta değil mi?
Ah, ah, ah.
Hayır yok.
Ah, bu, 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 bıçak, bıçaklar diyor.
Aa, yok oğlum yok orada değil orada değil. Ay imdat kurtarın bizi. Ay, kesecek bizi imdat. Ay, ah, kurtar bizi oğlum, Allah gönderdi seni.
Anne ne oluyor burada?
Ah, aman, oh, ay.
Ya ne bu haliniz ya? Ne oldu size?
Ah, Alican'la kovboyculuk oynayalım dedik. Bizi bu hale getiriverdi kızım.
Bana bugün neler yaptı bir bilseniz Gülsüm anne.
İpek kızım, bize bunları yapan kim bilir sana neler yapmıştır. Ay,
Çocuk değil bu, çocuk değil, cehennem zebanisi.
Kim doğurdu bu timsah yavrusunu? Aman yarabbi.
Emre oğlum, İpek kızım, bu Alican'ı bu evden göndermeden bizi bir daha aramayın.
Anne nereye?
Biz kışı köyde geçireceğiz. Ah, bizi beklemeyin çocuklar.
Anne! Hayda of.
Soluk benizler nerede? Daha oyunumuz bitmemişti ama.
Başlayacağım senin oyununa falan. Ver şu bıçağı. Valla ben daha fazla dayanamayacağım. Bak al, al götür şu çocuğu ya. Bak elimden bir kaza çıkacak sonra.
Canım ne oldu? Hani çocuk evin neşesiydi? Hani prova yapıyorduk?
İstemiyorum. Ben çocuk falan görmek istemiyorum. Al götür onu.
Hala çocuk istiyor musun? Hadi yürü Apache.
İpek ablayı çok sevmiştim ama.